Merhaba arkadaşlar, on ikinci mektup videomuza devam edelim. Sie suchen einen Schrank, bir dolap arıyorsunuz. Sie lesen eine Anzeige im Internet, İnternette bir ilan gördünüz. Ee, schreiben Sie an der Verkäufer Mark Teppa. Mark Teppa ismindeki bir satıcıya e, yazmamız isteniyor. Arkadaşlar burada erkek mi kadın mı belirtilmemiş. Daha doğrusu Herr ya da Frau şeklinde belirtilmemiş. Verkäufer erkek satıcı demek. Eğer kadın olsaydı Verkäuferin in takısı alırdı. Yani buradan erkek mi kadın olduğunu anlamamız gerekiyor. Yoksa girişte yanlış hata yapabiliriz. Mektubu nereden yazıyoruz? Fiyat soracağız ve ne zaman alabileceğimizi soracağız ya da belirteceğiz. Sağ üst köşede dediğim gibi mektuplarda tarihlerimizi unutmayalım. Erkek olduğu için Sehr geehrter, E R takısı, R takısı alıyor. Herr Teppa diye giriş yaptık. Yukarıdaki cümleyi olduğu gibi kullanıyoruz. Ich suche einen Schrank, denn mein Schrank ist kaputt. E, dolabım kırıldığı, bozulduğu için e, bir tane dolap arıyorum. Ich habe Ihre Anzeige im Internet gelesen ya da gesehen. İlanınızı internette okudum ya da gördüm şeklinde yazabilirsiniz. E, price kısmında wie viel kostet der Schrank? E, dolap kaç para? E, wann abholen sorusunda wann kann ich den Schrank abholen ya da den Schrank yerine kısaltı, kısaca ihn, onu e, ne zaman alabilirim? E, zaten burada konu belli olduğu için ihn şeklinde de kullanabiliriz. Ich habe am Montag um fünfzehn Uhr Zeit. Benim pazartesi saat e, üçte zamanım var şeklinde de bilgi belirtebiliriz. Ich bitte um Ihre Antwort mit freundlichen Grüßen. Ad soyad şeklinde mektubumuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Ee, bir sonraki mektupta görüşmek üzere. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar arkadaşlar.